Girebilir miyim? Hadi gir.
Giremezsin çocuğum, giremezsin. Gel bakayım bak. Şimdi ben sana satacağım evleri, onları göstereyim ilk önce. Gel bakayım şurada.
Tamam.
Kakao süt içmek ister misiniz?
Olur.
Olur.
Meyve suyu da var, kakao süt de var. Meyve suyu.
Kakao kakao.
Evet.
Tamam.
Seni. Arkadaşlar bir sorun çıktı o yüzden değil mi Mustafa?
Evet.
Neyse bak şöyle. Evet Mustafa ne yapıyorduk biz?
Evladım gel bakayım sen şöyle. Evladım şimdi. Vurma.
Ama vurabilirim.
Evladım evladım. Kılıcı çeker misin evladım? Yanlışlıkla vurabilirsin evladım.
Tamam.
Tamam evladım bak şunları satacağım bak. Bu 150 elması satılık. Bak içeri gir bakayım.
Ne satılır?
Bu ev.
O 150 elma.
İçeri gir bakalım bak içeride böyle eşyalarım var. Almak istiyor musun?
Bu ev mi?
Evet.
Tamam olur.
150 elmas ver evladım.
Alın siz. 3 tane 64'lük olur mu amca?
Evet. Ya iki tane olur ev.
Tamam. Alın amca.
Hadi evladım görüşürüz evladım. Evladım bir de başka evler de var. Eğer bunu satıp
Tamam ben sandıklarımı koyayım şu elmasları.
tamam.
Sonra geleceğim. Şu 3 tane elmas kalsın, şunları koyayım.
Evladım ben bak. Bu bina var ya kocaman bina. Ben bunun sahibiyim evladım.
Tamam amca. Onu satıyor musun peki amca?
Evladım bu. Bak eski evim bir de bu.
Peki amca onu satıyor musun?
Neyi?
O koca binayı.
Yatakta süt içilmez, mutfağa gidin masada için, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar yine sıkıntı çıktı.
Evet. Ses falan geldi. Şarkı falan başladı. Evet şarkı devam ediyor.
Hadi devam et. Evladım şimdi şurayı. <laughs>
Geliyor amca geliyor.
Evladım bak. İşe katılmak istiyor musun? Bak burada çok güzel hareketler, çok güzel hareketler.
Katılırım abi.
Ne vuruyorsun evladım?
Ah pardon amca.
Neyse boş ver. İyi, iyi ki kılıçla vurmadın evladım. Kılıcın gücünü görüyorsun zaten ismini. Evladım, evladım o çok kötü evladım bana.
Tamam abi tamam. Evet, ne yapalım?
Evladım bak. Evladım tabletim çok kasıyor evladım. Ben de yanlışlıkla vurabilirim çünkü.
Ben burada bir tane iş yapacağım abi. Burada bir tane iş var mı?
Evladım kantinci çok yok. Kantinci ol bence sen.
Peki şey ne kadar borcu?
Ne, maaşı mı?
Yani sizin ödemeniz? Evet maaş.
Maaşı günlük 60 ay günlük diyorum. Haftalık 64 elmas.
Tamam. Yani günde almıyoruz. Haftalıkta mı alıyoruz?
Evet, haftalık.
Tamam. Ay pardon abi.
Ya ne vuruyorsun kardeşim?
Tamam. Tamam ben o zaman kantinci olacağım. Başka bir iş var mı peki?
Tamam abi. Başka bir iş şey olabilirsin, kredici olabilirsin.
O da mı aynı fiyat?
O da yine aynı fiyat ama iş bir tık zor, tamam mı? Yani bence sen kantinci ol.
Tamam. Tamam abi, ben kantinciyim o zaman.
Evladım bir de bak şey var. Bir ev daha göstereyim evladım, bekle.
Peki tamam abi. Evet.
Bugünlük izinlisin evladım, yarın izinsin.
Tamam.
Evladım bak, bu evimizde modern bir ev evladım.
1200 elmas mı?
Evet evladım, 1200 elmasa satıyoruz evladım. Havuz ayrı fiyata 200 elmas havuzda.
Tamam. Tamam. Ben o zaman elmasımı alıp geleyim, sonra bir bakarım.
Tamamdır. Evladım.
Evet, şimdi bunu o zaman elmasımı alıp geleyim.
Tamam, ben bekliyorum.
Ben girdim.
Video çekiyoruz. Evladım bak. Şimdi şehrimize yeni birisi katılacak. İsmi Bilge. Tamam mı evladım?
Tamam abi. Abi bunlar yetiyor mu? Bir vereyim sana hepsini. Elimde olan bütün elmasları vereyim sana.
Dur, elinde olan bütün elmasları verme be. Bak ben sana ucuza satacağım. 4 stek elmas. Tamam mı? 4 stek elmas. At bakayım 4 tane şeye.
1
Tamam evladım, alayım şunları.
2
Tamam evladım, alayım şunları.
3
Tamam evladım.
4. Bitti abi.
Tamam evladım. Alamam.
Bu kadar mı abi?
Ya bu kadar. Şimdi evin satılık. Sen bu evi satmak istiyor musun?
Yok abi. He, o ev mi?
He, bak bu evi.
Satmazsam ne oluyor?
Satmazsan böyle kalıyor işte.
Yani tamam, satmayacağım o zaman. Satmayacağım o zaman.
Tamam, satma. Eğer satarsan sana 150 elmas vereceğim. Ay pardon. Bir iki stek elmasını geri vereceğim.
Tamam. Tamam abi, sattım o zaman.
Dur, içinde eşyan var mı?
Var abi.
Eşyalarını al.
Eşyalarımı alayım mı?
Eşyalarını al, sonra ben sana parayı vereyim. Ya parayı alayım.
Alayım.
Evladım bak. Aha birisi geldi evladım evladım.
Ziyaretçimiz var abi galiba.
Ay pardon.
İki canım gitti ya.
Gel bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ben sana evler satacağım. Dur ben sana bir hoş geldin hediyesi vereyim.
Abi fiyatını versene.
Tamam mı? 2 dakika hemen.
Tamam.
Hoş geldin hediyesi. Evet. Şöyle hoş geldin hediyesi olarak dur bakayım. Şöyle verelim.
Ah!
Ki vuruyor.
Yapma. Yani.
Şimdi bak şu elmas bloğunu veriyorum. Sonra sen bunu şey yaparsın, düz elmas yaparsın. Al bakayım şunu.
Abi elmasımı versene. Evi sattım.
Ne? Tamam evladım bekle, hemen şurada bir işlem yapıyorum.
Ama öbür evi ben aldım mı?
He?
Öbür evi ben aldım mı?
Aldın evladım. He? Evet evladım. Şimdi elmasların oldu ya. Bak şimdi sana evleri göstereceğim. Evladım yukarıda ne var evladım?
Abi elmaslarımı ödesene. Dolandırıcı mısın sen?
Tamam. <laughs> Evladım dur sen de.
Bak bu kalırsa bir döverim.
Tamam evladım veriyorum evladım vallahi.
Allah Allah.
<laughs> Evladım bekle. Bilgeciğim sen çekilir misin Bilgeciğim, Bilgeciğim? Çiçekçiğim pardon çiçek. Gelecekmiş Bilge çiçek. Al şunu ikisi de. Al bunu da al.
Aldım. Tamam.
Tamamdır.
Ya.
Abi ben işime başlayayım mı?
Çiçekçiğim neredesin?
İşime başlayayım mı ben?
Buradayım.
İşine başla, işine başla.
Kantincilikte ne yapacağız abi?
Kantincilikte birileri gelecek. Sonra onlara şey... Çiçekçiğim bir gelir misin çiçekçiğim?
Geliyorum. Nerede?
Bak sana ev satacağım. Ev bulacaksın. Burası satılıktı ya.
O zaman ben evlerimi, elmaslarımı kendi evime götüreyim.
Tamam şey götür evladım. Şey kararı. Çiçekçiğim bak bu ev 150 elmasa satılık. Bak sana 2 stek elmas olarak vereceğim. Bu evi satın almak istiyor musun? İçeri bir gir bakalım. İçerisine bak. Çiçekçiğim dur bir çiçekçiğim. Bir şey bakacağım çiçekçiğim.
Güzel.
Tamam. Alacak mısın?
Alacağım.
Tamam. Çiçekçiğim alacak mısın?
Alacağım.
Tamam. Şimdi ver. Bana iki stek elmas at. Tamam.
Tamam hadi. Evet, içeri gidebilirsin. Bir de ben sana şöyle eşyalar vereceğim.
Tamam.
Şöyle sen yeni geldiğin için. Baksana. Sıkıntı çıktı. Tamam bak. Sana eve hoş geldin hediyesi olarak eşya vereceğim. Al bakayım şunları bak.
Abi ben işime başladım o zaman.
Tamam, işine başla bak. Ben şu yeni gelene şey.
Tamam aldım.
Tamam, şu kovayı da al. Sen bunun arkamda bir şey var ha. Tamamdır.
Evdeyim ben.
Bakalım şuranın başlayalım bakalım işimize.
Şimdi ben bir şey yapacağım. Bir tadilat yapacağım. Arkadaşta şey yokmuş galiba. Sandık koyacağım. Dur bir dakika bak. Bir sandık var mıymış? Belki dolandırıyor. Kim bilir yani. Bakacağım, yukarı falan çıkacağım. Bakalım. Yukarıda sandık var evladım. Yukarı bakmamışsın herhalde. Yukarıda sandık var, tamam.
Tamam abi.
Sen ilk önce eşyalarını koy, sonra bir şey olur falan.
Tamam abi.
Bir gıcır gıcır sesler geliyor. Ha, evde dolaşıyormuş baba. Bir sıkıntı yok. Tamam. Şunu gideyim.
Abi bana başka bir şey satıyor mu?
Ha, başka bir şey. Heykellerimiz var.
Evet. Ve benim videom geçer.
Bir dakika evladım. Şimdi sizin süreniz doldu. Süreniz dolduğunda blok kırabileceksiniz. Ve koyabileceksiniz.
Tamam abi.
Ama böyle benim binamı falan, evleri falan kırmayacaksınız, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam.
Ev falan yapabilirsiniz.
Tamam abi.
Size eşya vereceğim. Ben dükkan açacağım. Yani bir dükkan açacağım. Dükkandan blok alacağım.
Ben sadece böyle ev yapacağım yani.
Tamamdır. Şu anda çiçeğim falan açtım galiba.
Dur bir kırmayı deneyeyim mi şu toprağı?
Tamam abi.
Ne?
Evet açıldı.
Kalır.
Ha, tamam açılıyormuş tamam.
Açıldı. Ben de açıldı.
Tamam. Evladım dur ben bu kırayım buraya evladım.
Ben de şunu kırayım.
Evladım zor kırılıyor ya.
Kırıldı abi, kırıldı. Kırıldı abi.
Ha, kır evladım. Onu da kırabilirsin evladım.
Ben de onu da kırayım.
Evladım. Dur evladım, bir şey soracağım evladım.
Abi bir dakika.
Havuzu da satın almış mıydın sen?
Hayır abi, ben havuzu satın almadım.
He, havuzu satın almadıysan. Havuzu satın almak istiyor musun?
Kaç elmas abi?
İki stek verebilir. İki stek. İki stek verdim.
2 stek.
Abi ben onu yarın bir hafta sonra alacağım. Bir 64'lük elmas daha alayım, ondan sonra alırım.
Tamam.
Ay.
Tamam. Ben oturacağım.
Al abi, o kırılıyor.
Ellerimi yıkayacağım. Bekleyin hemen şuradan ellerimi yıkayayım.
Tamam abi.
Şöyle açayım kapıyı. Açın kapıyı.
Oturun be.
Evladım sen çok güzel konuşuyorsun ama doldu maalesef grubumuz. Hemen ben bir ellerimi yıkayayım. Oh.
Ben işime devam ediyorum.
Tamam sen işine devam et. Ben Bilge'ye de bir iş bulacağım.
Evet ya, iş istiyorum ben.
Tamam Bilgeciğim gelir misin Bilgeciğim?
Yoruma gideyim bakalım.
Bilge değil, Çiçek benim adım.
Ay unuttum ya. Açtırıyorum birisi. Bilge gelecekmiş. Sonra birden Çiçek geldi.
Burada, buradayım. Hey, buradayım.
Neredesin? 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 Ha burada.
Buradayım.
Burada mısın?
Buradayım. Buradayım.
Gel bak sana iş biliyorum. Şöyle.
Geliyorum.
Gel şöyle şuraya gel.
Geldim.
Abi
Nereye?
Efendim dur bekle bir şeyle ilgileniyorum.
ben havuz almaya karar verdim.
Havuz vermem. Tamam bekle evladım. Bak şurada çalış.
Geliyorum abi.
Günlük bir stek elmas vereceğim tamam mı?
Tamam.
Bekle abi. Hemen şimdi geliyorum.
Burada çalışayım ben.
Ben bugün alacağım.
Tamam burada otur sen.
Ben şöyle.
Bir şeyleri bekle. Sonra bilet falan alacaklarsa. Hı.
Tamam ben
Tamam geliyorum evladım bekle.
Ben de geliyorum yanına abi.
şöyle
Evladım gel.
Evimde sandıklarım kılıcı şeyimi falan bıraktım.
burada çalışayım ben.
Elmas da elimde, kılıç da elimde. Heh. Havuz aldım ben abi.
Abi.
2 stek elmas mıydı abi?
Nasıl oturuluyor?
Oturulmuyor.
2 stek elması veriyorum abi ben sana.
Tamam ikisi de elmas ver.
Al abi bunu da.
Bir.
Şöyle çalış çalış çalış.
Tamam. Şimdi bir günümüz geçti.
Şurada çalışalım.
Bir günümüz geçti. Evladım galiba bir tane aldı mı?
Ne?
Verdin mi bir tane? Bir stek verdim.
Bir stek mi?
Hı.
He, evet doğru. Al.
Tamamdır evladım.
Ben onu almayayım. Aldım abi.
Evladım şimdi bir gününüz geçti. Senin haftalıklı biliyorsun değil mi?
Ne?
Günlüğe çevirdim. Günlük 64 elmas. Al bakayım maaşını.
He.
Şu 64 elmasını al.
Tamam abi.
Maaşını al.
Aldım abi.
Bilge'nin de birazdan olacak şeye sırası.
Ben şimdi içmeye devam ediyorum abicim o zaman.
Tamam çalışmaya devam et. Şimdi evladım.
Evet ben içme yapacağım.
Ne oluyor? Birisi bana vuruyor.
Çekil çekil çekil.
Ya ne vuruyorsun ya?
Önümden çekil önümden.
Al. Sen bana vurdun ya.
Önümden çekil.
Ne oluyor be? Tartışma mı çıktı? Tartışma mı çıktı? Ne oluyor be?
Ne oluyor ya?
Benim yerim orası. Çekil.
Bilge hayır. Burası benim yerim.
Ya ne vuruyorsun?
Çekil. Çekil. Çekil git.
Ama burada ben çalışıyorum.
Hayır, burası benim yerim Bilge. Değil mi Mustafa?
Dur. Ya senin ismin neydi? Meteciğim, Meteciğim.
Hayır, 31.
Şimdi üstün 31.
31 dünyası.
31'ciğim bak burada çalışmayacaksın. Burası bilet yeri bak. Şurada fırınlar falan var ya, fırında orada çalışacaksın. Burası Çilek'in ay, neydi ismin?
Tamam abi.
Çiçek'in yeri. Tamam.
Diyorum ben sana.
Bak sana ceza kesiyorum. Bir stek ceza.
Ne? Ne cezası abi?
Bir stek ceza diyorum.
Ne bistek cezası?
Bir stek elmas cezası. Ver bakayım.
Abi o başlattı kavgayı.
Ya o başlatmadı. Duydum ben sesinizi. Yakındaydım ben.
Hayır abi, o başlattı.
Hayır, ilk önce benim yerim burada çalışacağım dedin sen.
Yakındaydım.
Sonra ben kavga yapmaya başladık. İlk
Hayır.
Evet.
önce sen başlattın yani.
Ben bilmiyordum.
Ya ne vuruyor kardeş? Bak. Ver bakayım. Ver.
Abi ben bir kavgayı başlatmadım.
Tamam ben cezayı çekiyorum ama cezayı ver. Ver. Hadi bakayım evladım, verir misin?
Abi ben orada çalışıyorum.
Vereceksin, vereceksin. Videoda amacı bu. Tamam hadi ver bakayım abi. Zaten birkaç süre sonra dur ben Bilge'nin süresi doldu, Bilge'ye ben şey veririm.
Şöyle şöyle çalışalım.
Bilgeciğim, Bilgeciğim.
Ne oldu? Ben Bilge değil Çilek.
Sana maaş. Ay ya. Çilek değil.
<laughs> Ya ben de çalıştım, Çilek diyorum ya.
<laughs> Al bakayım şunu. Al şu maaşını. Elmas maaşını.
Elmas.
Çilekçiyim. Ay çiçekçiyim.
Ben şimdi kendi evimin sandığına koyayım.
Tamam sandığına koy evladım. Şimdi süreniz doldu, artık evlerinize gidebilirsiniz, evlerinize.
Şöyle. Ben o zaman evime gidiyorum.
Ben market açacağım.
Hem de evime koyayım ben bu şeyi.
Ben şuraya market açıyorum.
Şuraya koyayım hemen.
Hemen ben şöyle şey yapayım. Şöyle küçük bir market olacak. Hemen sıkıntısız.
Şöyle.
Girme girme. Açık bırakmışım. Kapat. Hadi çık çık. Çiçekçiğim gider misin?
Nereye?
Kapat. Kapat onu, kapat.
Neyse ben tuvalete gidiyorum.
Acil çıkışlar çık. Tamam şöyle şeyimizi yapayım ben.
Tuvalete gittim ben ya. Şöyle. Uy. Oh.
Heh.
Tamam. Şimdi çık.
Hayır. Devam edelim.
Oh be.
Hemen şöyle. Koyayım hemen, küçük bir tavan falan değecek.
Elimi de yıkadım.
Şekilde.
Ben şimdi iş yerinde yine çalışıyorum. Çık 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 çık. Ya da ev yapacağım ben.
Şimdi şöyle yapayım. Tik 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 tik. Ne oluyor be? Kimin alarmı çalıyor? Bilge'nin alarmı vardı, dur. Tik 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 tik. Ne oluyor burada?
Ya kim elmas koydu?
Ne oldu? Ben elmas koydum.
31.
Efendim?
31 sen niye çalıyorsun?
Yok.
Cezanı ver.
Abi ne oldu?
Cezanı ver.
Ha, ne cezası?
Bir stek elmas.
Ne cezası?
Bir stek elmas.
Ne yapıyorsun abi?
Bir stek elmas diyorum. Gördüm. Alarm çaldı. Boşuna çalmamıştır.
Ya ne oldu ya?
Evladım sunucumuz çöktü. <laughs> Evladım sunucumuz çöktü.
Ya gireyim mi? Giriyorum ben.
Şuna bak.
Giriyor.
Alıyordun, gördüm.
Buradan giriyor böyle.
Evet. Yani bu sunucu kapanması ne demektir?
Ha, gir.
Videonun bitmesi demektir.
Bitmesi demektir.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna ben niye hala konuşuyorum?
Bu Mustafa'nın salaklığı yüzünden.
Ben niye böyle hala konuşuyorum?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim.
Bu çok üzgündüm arkadaşlar. Bütün elmaslarımı harcadı lan bu Mustafa.
Ama yani şeyi vardı.
Ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Niye kapanmıyor lan? Arkadaşlar kapanmıyor. Siz kapatın.
Çünkü Esra okumamız lazım. Esra okumamız lazım.
Allah.
Bak böyle kapatacağım.
<laughs>
Neren o?